Milliyetçi Hareket Partisi İl Yönetim Kurulu üyesi Ahmet İça yaptığı açıklamada, malumunuz Kütahya merkeze bağlı iki kaplıcamız var. Biri Sefa diye bahsettiğimiz Ilıca, diğeri Şifa diye bahsettiğimiz Yoncalı. Geçmişe bakarak bugünü değerlendirdiğimizde ne Ilıca'nın sefalığı ne de Yoncalı'nın şifalığı kalmıştır. Ilıca'daki erkekler hamamı yıkıldı. Yoncalı'daki Acun hamamları kapatıldı. Tarihi hamam restore edildi. Müzeye dönüştürülerek tarihi hamamın suyu kanalizasyona akıtılıyor dedi. Hani temizlik imandandır sözü nerede kaldı? Bu A K P zihniyetinin temizlik ve din anlayışı budur. Bugün Ilıca ve Yoncalı pislikten geçilmiyor. on gün boyunca çöplerin alınmadığı oluyor. Milletimizin temizlenmesini ve temiz bir beldede yaşamasını çok görüyorlar. Bunun nedeni ileri demokrasi, yani yerel seçimlerde yüzde altmış iki oy ile destek vererek Türkiye genelinde Kütahya'nın üçüncü olması ve bunun neticesinde seçilen kişilerin ben istediğimi yaparım dayatmasıdır diyen Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya İl Başkanı Salim Ay, şunu da unutmayalım. Türkiye genelinde nüfus artışına bakıldığında yüzde kırk beş ile yine üçüncülüğü kapmıştır. Yani Kütahya'nın nüfusu artmamış, azalmıştır. Sevgili hemşehrilerim, Kütahya'mızı temizlik ve nüfus kaybında birinci yapmak için, Kütahya'mızı küçültmek, koca bir köye dönüştürmek için, kısaca yolunmaya devam etmek için durmak yok, A K P'ye destek verin ki Türkiye genelinde Kütahya birinci olsun. Burada siz sayın hemşehrilerimize büyük sorumluluk düşüyor. Vermeden almak Allah'a mahsustur. Yıllardır oy verdiğimiz AK Parti zihniyeti Kütahya'ya neler verdi, neler aldı. Azot, şeker fabrikası, Eti Gümüş, TEDAŞ gibi tesisler yandaşlara peşkeş çekildi. Sırada nerelerin satılacağı hepinizin malumudur. Bir dönem için aday olacağım, başka aday olmayacağım diyen kişileri ikinci, üçüncü kez seçtiniz. Bu seçtiğiniz kişiler şimdi ustalık dönemi diye tarif ettikleri dönemi yaşıyorlar. Acaba kimin için çalışıyorlar? Kütahya için mi, yandaşları için mi diye sordu.
Bugün Ilıca ve Yoncalı pislikten geçilmiyor. on gün boyunca çöplerin alınmadığı oluyor. Milletimizin temizlenmesini ve temiz bir beldede yaşamasını çok görüyorlar. Bunun nedeni ileri demokrasi, yani yerel seçimlerde yüzde altmış iki oy ile destek vererek Türkiye genelinde Kütahya'nın üçüncü olması ve bunun neticesinde seçilen kişilerin ben istediğimi yaparım dayatmasıdır. Sevgili hemşehrilerim, Kütahya'mızı temizlik ve nüfus kaybında birinci yapmak için, Kütahya'mızı küçültmek, koca bir köye dönüştürmek için, kısacası yolunmaya devam için durmak yok. A K P'ye destek verin ki Türkiye genelinde Kütahya'mız birinci olsun.